Bugün dokuz Mart iki bin yirmi dört Cumartesi. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, otuz bir Mart seçimlerinden sonra iktidar değişmeyecek. A K P vurgun yese bile yönetim yoluna devam edecek. bin dokuz yüz seksen dokuzdaki mahalli seçimde de böyle olmuştu. İktidardaki Anavatan Partisi yüzde yirmi bire gerilemesine rağmen haydi erken seçime dememişti. Ayrıca bugün başkanlık sistemindeyiz ve bilinen Tayyip Erdoğan oyum düştü haydi tekrar sandığa demez. İlaveten hiç kimsenin böyle bir beklentisi de yok. Öyleyken piyasalarda büyük bir tedirginlik var. Altın, döviz, faiz çok hareketli. Bankalar Türk lirası mevduatına dün itibarıyla yüzde ellinin üstünde faiz vermeye başladı. Piyasada dolara, dövize talep katlandı. Merkez Bankası'nın piyasaya verdiği dövizde sınırlamalar olunca döviz bürolarının önünde kuyruklar oluştu. Evet, iktidarın değişmesine etkisi olmayacak seçim öncesinde paniği resmeden manzaralar var. Niçin derseniz ekonomi bıçak sırtında ve seçim sonrası çok şeye gebe de ondan. Devalüasyondan vergi artışları ve zam sağanağına kadar pek çok şey bekleniyor. Dahası talebi kısmak için kemer sıkma ve daralma da eşikte. Artık vatandaş da fark etti, Türkiye hiperenflasyon sürecinde. Bununla mücadelenin yolu da bedel ödemektir. Daha az ücret, daha az gelir, daha fazla fakirlik söz konusu olacak. Faturayı yine maalesef varsıl değil, yoksul ödeyecek. Türkiye son birkaç yıldır dibe vurmuş iken dünyada dolar milyoneri sayısının en çok arttığı ülke çünkü A K P düzeni bu. Özellikle son birkaç yıldır kamu maliyesi çökmüş durumda. Merkez Bankası yönetimi bile basın toplantısı yapıp tarumar edilen sistemi kurtarmaya çalıştıklarını, lakin bunu aylar geçmesine rağmen hala başaramadıklarını itiraf ettiler. Bakın dün maliye hazine verileri açıklandı. Buna göre hazine son iki ayda yani Ocak ve Şubat'ta dört yüz beş milyar lira açık verdi.
Bu şekilde verilen açık ikiye katlanırken faiz giderleri de üç misli arttı. Rezerv tablosu ise facia. Son bir haftada rezervde gerileme dört milyar yüz milyon dolar oldu. Son iki aydaki rezerv erimesi ise on dokuz milyar altı yüz milyon dolara yükseldi. Merkez Bankası rezervi ise hala eksi elli milyar doların üstünde. Bir hatırlatma yapayım, Türkiye sadece bir yıl içinde iki yüz yirmi milyar dış borç ödeme ve kırk beş milyar dolarlık cari açığı finanse etmek zorunda. Borçları erteleseniz bile ne cari açığı kapatmaya ne de faizi ödemeye para yok. Rusya'nın geçen seneden kalan doğalgaz borcuysa yirmi beş milyar dolar. Ruslar ödenmesi için Nisan ayını bekliyor. Dışarıdan para, kaynak da gelmiyor zira Türkiye Uganda'dan bile kötü. Sadece risk priminin yüksekliği değil, bu ilkel Afrika ülkesi bile an itibarıyla gri listeden çıktı. Orada yer almıyor. Türkiye ise o listede. Ülkeyi bu duruma getirense dünya uyuşturucu tacirlerine ve de kara paracılara kapıları açanlardır. Ekonomiyi yönetme adına yapılan tek şey ise emin olun tasarrufçunun bankalardaki dolar mevduatını satıp dövizin yükselişini engellemekten ibaret. Evet, Nurettin Nebati gitti, Mehmet Şimşek geldi, değişen hiçbir şey yok. Dün Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün verileri yayınlandı. Buna göre bütün dünyada gıda fiyatları yüzde on küsür düşerken Türkiye'de ise o da TÜİK rakamıyla gıda fiyatları Şubat ayında yüzde sekiz buçuk, yıllık oranda da yüzde yetmiş bir arttı. Yine kamuoyundan saklanıyor, başta tekstil, pek çok sektörde iflaslar var. İktidar bu nedenle gösterge faizini daha fazla yükseltemiyor. Faiz TÜİK'in enflasyon oranı kadar arttırılsa reel sektörün yarısı çökecek. Öyle olunca da mevcut gösterge faizinin enflasyona olumlu hiçbir katkısı olmuyor. Parasını Türk lirasında tutanlar bir sene sonra üçte birini kaybediyor. Bu itibarla emlak fiyatları şiştiği için tasarruf sahibi mecburen döviz alıyor. Son birkaç haftadır kur korumalıdan çıkanlar da dövize yönelmeye başladı.
Özetle ekonomide her şey birbirine girmiş durumda. Kaos hali var. Sözde muhalefetse bu vahameti, bu çöküşü televizyonlara çıkıp millete anlatacağına sadece göz boyama kabiliğinde esnaf turları yapıyor. Bugünkü tabloda Süleyman Demirel ya da Bülent Ecevit muhalefetin önderi lideri olsa emin olun Tayyip Erdoğan sokağa çıkamazdı. Israrla muhalefeti eleştirmem de bundan, çünkü Türkiye'de epeydir gerçek alternatif bir muhalefet yok. Ekonomideki bu vahim tablo artı on küsür milyon sığınmacı göçmen belasıyla Türkiye maalesef yaşanmaz kaçılan ülke oldu. On binlerce eğitimli, meslek sahibi ve varlıklı insanımız yurdu terk etti. Onların yerine milyonlarca başa bela çöp insanlar alındı. Bakın, Amerika'yı Amerika yapan çöp insanlar değil, eğitimli, donanımlı göçmenlerdir. İkinci Dünya Savaşı sürecinde Avrupa'nın beyinleri bu ülkeye sığınmış ve Amerika'yı uçurmuştur. O sebeple bu ülke hala beyin göçü peşindedir. Türkiye bile Cumhuriyet'in ilk yıllarında ülkesinden ayrılmak zorunda kalan Alman profesörlerden yararlanmış ve kaliteli üniversitenin altyapısını onlar sayesinde kurmuştur. Dün dışarıdan beyin göçü alan Türkiye, bugün A K P iktidarı sayesinde beyin göçü veriyor ki bunun sonu elbette Afganistan gibi olmaktır. yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yöneten Tayyip Erdoğan'ın gündeminde böyle şeyler de yok. Varsa yoksa C H P. Bu aralar Fatih Erbakan'a da sardırdı, zübük demeye başladı. İyi de Sayın Erdoğan, bu Fatih madem zübüktü seçimde niye kol kola girdin onunla? Neden A K P listelerinden ona sıra verdin, milletvekili yaptın? Ne oldu da birkaç ay önce kahraman olan Fatih şimdi zübük? Yıllar yılı üslup, metot, bakış aynıdır. A K P ile beraber değilsen, ona hizmet etmiyorsan kötüsün, düşmansın. Hatırlayın, aynı Tayyip Erdoğan bir ara Cumhur İttifakı dışındakilerin tamamına terörist imasında bulunmuştu. Bu arada Tayyip Erdoğan Meral Akşener'e de tek bir söz etmiyor, zira Akşener şimdi kendine hizmet ediyor. İyi Parti tek bir yerde bile kazanma şansı yok iken seksen bir ilde aday çıkararak muhalefeti bölüyor. Öyle olunca da Meral Hanım cici ve baş tacı edildi. Bu arada İyi Parti Başkanı dün dedi ki, seçimde sonuç alamazsam evime döneceğim.
Pardon, sonuç almada kriter nedir? Kaç belediye başkanlığıdır? Yüzde kaç oydur? Onu açıklamıyor, onu söylemiyor. Ayrıca seçime kaldı üç hafta, hanımefendi hala bakkal çakkal geziyor. Çıksana Anadolu'ya, çıksana alanlara, meydanlara. Çıkamaz zira bin kişiyi bile toplayamayacağını biliyor. O hale düştüyse evine niçin seçimden önce değil de seçimden sonra gidiyorsun? Açık net iktidarın radarına yakalandı ve radar cezasını bu şekilde, yani A K P'ye hizmet ederek ödüyor. Bu aralar Tayyip Erdoğan sadece Meral Akşener'e değil, DEM Parti'ye de suskun. E hani bu DEM Parti P K K'nın uzantısıydı? Hani alçaktı, hani katildi, canilerle el eleydi? Aynı şekilde Selahattin Demirtaş'a da suskun Tayyip Erdoğan. Zira o da artık saraya diz çöktü. Erdoğan'ın eleştirmeme sebebi DEM Parti'nin de bu seçimde A K P'ye hizmet ediyor olmasıdır. Evet, her şey ortada. DEM İstanbul'da aday çıkararak Ekrem İmamoğlu'na çelme takıyor, seçilmesinin önüne geçmek istiyor. Keza Ankara'da da aday çıkararak Mansur Yavaş'a set olmaya çalışıyor. Diğer merkezlerde de aynı şeyi yapıyor ve bu Tayyip Erdoğan'ın işine geliyor. Görüyorsunuz, iktidarın DEM Parti'ye karşıtlığı ülke yararı, ülke faydasıyla alakalı değildir. Yaşananlar ortada. Kendi siyasi faydası söz konusu olduğunda DEM Parti'yi hasım olarak bile görmüyor. Gelelim Tayyip Erdoğan'ın dün ettiği "bu benim son seçimim" sözüne. Bu açıklamayı duyunca gülümsedim. Zira Tayyip Erdoğan aynı şeyi iki bin dokuzdan itibaren dört ayrı seçim öncesinde etti ki o sözleri arşivde. Tayyip Bey kolon kanseri olmasına rağmen on küsür yıldır siyasete devam ediyorsa dün akşam yaptığı o açıklamanın anlamı olamaz. Erdoğan gibiler siyasetten kendi arzusuyla çekilmez, çekilemez. Değerli takipçilerim, bir başka başlığımız Ankara'da konuşulan Nevruz senaryoları. Nevruz malum baharı müjdeleyen gün. Türk dünyasından Kürt hinterlandına kadar pek çok yerde kutlanıyor. P K K ve uzantısı olan kravatlıları Nevruz'u uzun zamandır gösteri ve direniş günü olarak kullandılar. Kutlamalarda bazı olayların yaşandığı da ortada.
A K P iktidarı açılımı sonlandırdıktan sonra P K K uzantılarının Nevruz'u kutlamalarına engel koydu. İstanbul ve Ankara gibi metropollerde kutlama yapmalarına izin vermedi. Peki aynı sınırlamalar, aynı yasaklamalar bu senede olacak mı derseniz fısıldanan olmayacağıdır. Seçim sebebiyle İstanbul dahil her yerde kutlama yapmalarına izin verilecekmiş. Niçin derseniz söylenenler şunlar. Birincisi, son dönem gündemden düşen DEM Parti, Nevruz kutlamalarıyla canlansın, hareketlensin isteniyor. Amaç bu canlanmayla Kürtçü seçmeni konsolide edip kendi partilerine yani DEM'e oy vermelerini sağlamak. Başka bir anlatımla DEM Parti seçmeninin Ekrem İmamoğlu'na oy vermesinin önüne geçmek. Evet, Nevruz gösterileriyle Kürt seçmene partileri DEM hatırlatılacak. İkinci gerekçe, Nevruz'da DEM Partililer sahaya inince oluşacak milliyetçi tepkidir. İktidar bu tepkilerin tamamını kendine kanalize etmek istiyor. Ekrem İmamoğlu işte bunlarla beraber mesajını verme hesabında. Üçüncü sebepse Nevruz kutlamalarında kazara bombalar patlar, olaylar olursa bu durum yine A K P adaylarına artı yazacak. Öyle düşünülüyor. Hatırlayın, iki bin on beş Haziran seçimlerinde bombalar patlamış, korkular depreşmişti. Bu şekilde A K P beş ay sonra yapılan Kasım seçiminde oyunu on iki puan arttırarak tek başına iktidar olmuştu. yirmi bir Mart tarihindeki Nevruz kutlamalarında Allah korusun böyle bir şey olur, P K K ya da IŞİD alanları, meydanları kana bularsa otuz bir Mart'taki seçime benzer bir yansıması olabilir. Bunlar yapılan yorumlar, değerlendirmeler. Bu ihtimallerden hareketle özellikle Cumhuriyet Halk Partisi bugünden itibaren Nevruz'a ve provokasyonlara dikkat çekmeli, karşı espiyonaj hamleler yapmalıdır. Son yirmi gün seçimler için en kritik dönemdir. Yapılacak algı operasyonlarında en iyi sonuç bu zaman diliminde alınıyor. Bu itibarla provokasyon günlerindeyiz, aman dikkat. Noktalarken videomu arkadaşlarınızla gönderin ve beğenin. Bunun size maddi manevi zerre bir külfeti yok.